Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci rotasyonum olan Bağcılar Belediyesi'nde bir günümü sizlerle paylaşmak istedim. Burada müzik dinleyerek kuruma geliyorum. Kurumumuz saat 9'da, seans 9'da başlıyor. Ben 8.30 gibi kurumda oluyorum. Burada ışıkları açıyorum, odamızı kontrol ediyoruz. 9'da seans başladığı için dinleniyorum tabii ki de. Ve turuncu terliklerimi giyerek odaya giriş yapıyorum. Burada da danışanlarımız gelmeden önce bugün neler yapabiliriz diye bir kontrol, seans notlarını gözden geçiriyorum. Ve kimler gelip gelmeyeceğini kontrol edip arıyorum. Burada da hızlıca bir öğle arasına giriş yapıp arkadaşımla birbirimize onaylayıp yemek yemeye devam ettik. Beraber bir şeyler izledik. Burada da danışanlarımızla ilgili bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Hem regülasyonumuzu sağlıyoruz hem de birbirimizle ilgili işte bugün ne yaptık, hangi aktivite yapabiliriz şeklinde konuştuk. Bugün çok yoğun bir gündü. Bu kadar çekebildim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.